Arkadaşlar bugün 20.000 kupa olmama son 50 kupa. Bu 50 kupayı da sizle birlikte kasacağız. Hadi yapalım. Bu arada arkadaşlar ilk Brawl Stars videom.
Tamam tamam, çok
Ya ilk maçtan da kaybettik ya. İlk maçtan da kaybetmeyiz ya. Taktiksel oynayacağım. Tamam. İşte burada. Şöyle seçeceğim.
Hadi be. Artık 12. 20.000K yapalım. İlk Brawl Stars videom. Videoda çok uzun sürmesin ne olur. Birisi var. Aldım. Oradan bir Bibi girdi. İkisi oradan savaşır. Ben de Oo, Bibi kesti onları. Bum bum bum. Ne ara oldu lan? Tik kaldı ya. Bitmedi mi? Ha. Son 43 kupa. 43 kupa. Kazanırsam 20.000 kupa oluyorum. İnşallah olurum. Ve sizinle efsane bir Star Drop'u açacağız. Videonun sonunda. Burada şey var, şey değil. Beni fark etmezse ben keserim onu. Kestim. Aa, kasıyor, kastı ya. Çok kastı, çok kastı ya. Şey, 45 kupa. 45 kupa sonra. Hadi böyle yaparım. Hep de burada duyuyorum. Nedense. Orada başka birisi girdi mi? Aha. Geliyor. Oha ya. Yeter artık. Ultisiz ne yapacağım ki ben o zaman?
Çok ses çıkardım. Evet arkadaşlar ya. Çok sıkıntı. Hep kaybedebilirim de. Bu maçtan ben sonra bul alacağım. Birazcık da kasıyor zaten. O yüzden oynayamıyorum. Buradan 8 bit giriyor. Rengi alıyorum. Buradan bir star var. Boom. Ah, vuramadım. Hayır. Kaçtı ya. Bunu kovalamayacağım, öldürür yoksa şu renk. Bonnie çok sıkıntı. Bonnie. Oha ya. Allah. Ultiye basacaktım, basamadım da neyse. İkinci olduk. Oynamaya devam edeceğim şeyliyle. Son 39 kupa. Hadi bunu yapabilirim. Hadi be. Kendime çok inanıyorum. Ve çok heyecanlıyım. Normalde ben 19.800'düm bugün. Ama videodan önce hemen 100 kupa kastım. 150 kupa. Arkadaşlar istiyor. Tamam, gel. İnşallah beni kesmezsin. Beni kesecek. Oo, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Çok sıkıntıydı. Baz var bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ben Baz gelirse keserim ama inşallah Lou gelmez. Baz'ı bulmam gerekiyor. Lou beni kesecek. Lou beni kesecek. Lou beni kesecek. Orada oha 12 yük. 12 yük Spike var, ben ikinciliğe oynuyorum şu an. Yoksa bu 12 yük beni kesecek.
İnşallah buraya doğru vurmaz. Ve gelmez de. Neredeler bunlar ya? Ne oluyor? Spike oradan. Buraya gelmez büyük ihtimalle ama ben yine de buraya geçeyim. Gelebilme ihtimaliyle. Bana doğru gelecek. Oha, tekledi ya direkt, neyse. İkinci olduk. İyidir. Bakalım kaç kupa kalacak. Son 30 kupa. Evet, son 30 kupa. Hediyeyi de alalım. Son 30 kupa. 30 kupa sonra 20.000 kupa alıyorum. Ve arkadaşlarımın arasında ikinciydim zaten. Ama birinciye daha da çok yaklaşıyorum. Hadi kazanmam lazım. 3 kere birinci olmam lazım. Çoğu kişiye göre bu çok düşük. Ama bana göre hiç düşük değil. 20 kupa yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Orada bir tane daha Shelly varmış. Oha ya. Kaçıncı oldum? -2 yedim ya. Kaybetmemem lazım. Çok sıkıntılı. Arkadaşlar tam 20.000 kupa yapacağım yani. 20.001 falan oluyor ya bak. Oluyor ya. İşte öyle yapmayacağım. Ben direkt düşeceğim. Orada Kenji ile birisi var, göremedim. Dynamite'miş lan. Vuramadım ya. 8. oldum.
Bir kere daha kaybedersem bunu alacağım artık yani. En iyi olarak Shelly'den sonra. Shelly de aslında buradan daha iyi ama ultisi daha iyi şey tabii. Ama ben yine de bunu alacağım. Bunu alacağım. Kontrol ediyorum derken etrafımı yapıyorsun. Oh! Ölüyordum. Sen nereden çıktın? Oh! İki kere ölüyordum bak. Olmayacağım. Arkandayım. Arkana bak. Boom. Patlattım adamı. Şimdi diğerini bekliyoruz derken nedense öldü. Gaza öldü galiba. Garip. Ya da zehirleyici bir karakter onu zehirledi de öyle oldu. Son 23 kupa. 23 kupa. O kit falan var. Dünya şöhreti kit oğlum. Tara var galiba. Tara beni görüyor. Evet, Tara var orada. Git yürü git. Git yürü git. Tara bakıyor. Tara bakıyor. Tara bakıyor. Oo! Bekleyeceğim biraz. Dolaşayım. Kapı değil var. Kesecek bu beni. Hayır ya. Neyse Gale'la hiç uğraşmayayım. Hiç kimse de birbirini kesmiyor ya. Bu ne? Ben şu Gale'la taktım. Öleceğim. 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 Çok sıkıntıdayım. Tam onların kavga etsin. Ben... Boom.
Oha ya. Hiçbir şey yapamazdım. En azından dördüncü oldum. 7 kupa geldi. Ve son 16 kupa. Hadi. 16 kupa sonra 20.000 kupa alıyorum. Şey çok sıkıntı. Neydi adını unuttum. Karakterin. Ben de. Hemen kaçıyorum, hemen kaçıyorum. Kaçıyorum. Ben Primo'yu alamam. Hangisini alabilirim ki? Ben hiçbirini alamam. Aha. Orada kavga etseler keşke ama. Buradan şey geliyor. Ben onu öldürürüm. İçinden geçerim ona kaçtı. Ya öldüm ya. Aha, aha.
Bizim Zeyyat gelmedi mi?
Geldi. Öldüm ya, öldüm ya.
Gelmemiş.
Beşinci olduk.
Çocuk
Güzel dayanmıştım oradan. Uzun kaç kupa kaldı? 17. 13. 13 kupa. 13 kupa. Haydi. 13 kupa kaldı. Hadi yapabilirim. Rakipler de çok güçlü geliyor ya. Yok ben bu yükü almam. Spike. Yok çok kasıyor, yürüyemiyorum ya. Yürüyemiyorum. Kaç kaç. Yürümüyor ya. Ben buraya girebilir miyim ya? Girdim artık. Çok da kasıyor ya. Donuyorum. Kasmıyor da. Donuyor. Çok donuyor. Çok donuyor. Oo, ya.
Artı bir aldım en azından. Tamam, iyidir. Son 12. Hadi yapabilirim. Hadi. Hadi. İki kere üçüncü olsam bile oluyor. Adamlar da çok güçlü geliyor ama ya. Ben ortaya girmeden yapamıyorum. Ortaya giremezsem kazanamam. İlk ortaya giren ben olmalıyım. Yoksa ben kazanamıyorum bir türlü. Barley ne alaka ya? Çok saçma ortaya girmiş. Şuradan iyi birisi vardı şurada. Galiba. Yokmuş. Rico geliyor oradan. Acayip korktum. Oradan Rus geliyor. Galiba yanlış görmediysem. Evet. Baz var, baz var, baz var. Aa, yanlış yere gitti ya. Ya bir de kaybetsem almayacağım şey ya. Oradan İnşallah gitmiştir o. Bibi alırım. Oha ya, bu kesti beni direkt. Yok, ben bunu alacağım.
Gelin bundan yiyin.
Yoksa ben böyle kazanamam ya. Ama çok iyi. Ben bunu alacağım ben ya. Şimdi bir türlü kazanamam.
Olacak bir düşerim. Evet, 20 kupa olmam lazım. Hadi. 20.000 kupa olayım. Çok güzel olacak. Hemen ben ortaya gireyim. Oha, ortada bir tane yük var lan. Ya da başka birileri almış. Ama bence bir tane yük vardı. Okey. Direkt adamlar dibime gelmesi lazım. Ki ben onları keseyim. İşte böyle. Şuradan Shelly geliyor. Kaçtım direkt, kaçtım direkt. Öldüm ben. Ya of. Artık aldım. Bakalım ne kadar kaldı. Yüklenmiyor hala ya. Heh, oluyor galiba. Son 10 kupa. 10 kupa. Hadi. Ben buna duello'da alacağım. Herkesi. Bakalım alabilecek miyim? Bakalım. İnşallah alabilirim. Hadi bakalım. Son maç. Son maç. Hadi bakayım.
Bana bak, pijamanız yok. Yes. Kapıyı başına kadar mısın ha? Kapıyı kapıya. Hayır, reklamları be.
Aldım o enki. Enki aldım. Enki aldım. Hadi. Hadi. Oyun çok kasıyor.
Şu adam oynamıyor. Nedense. Tara. Tara'yı alabilirim. İnşallah video çok uzun olmamıştır. Oo, beni aldı. Tamam, sol alırız Tara'yı. Galiba adam 1 vs 3 atmaya çalışıyor da anlamadım. Böyle yapmaya çalıştı herhalde. Çünkü neden saldırmasın ki? Onlardan. Ve şimdi saldırıyor. Bence 1 vs 3 atmaya çalışıyor. Tara'nın ultisi dolmuş. Bir kere vursam ölecek. Vur vur. Ve maç bitiyor. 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 20.000 kupa. Oldu. 20.000 kupa. 20.000 kupa oldum. Yüklenmiyor. Tam tamına 20.000 kupa. Hedeflediğim gibi. Efsanevi de açıyorum. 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 Açtım. Barley'in kostümü. Kötü kostüm ya. Tam neyse bunu kullanayım da. Daha iyisi gelebilirdi. 20.000 kupa oldum arkadaşlar. Görüşürüz.